Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün Adana kebap yapacağız. Fırında yapacağız. Adana kebap için malzemelerimizi sayalım önce. 1 kilo, yarım kilo dana kıyma ben kullanabilirsiniz. Ben 1 kilo dana kıyma kullanacağım, orta yağlı. 2 adet kırmızı kapya biber ve 1 adet soğan, 1 çorba kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Bunlar kırmızı biberlerimizi ve soğanlarımızı rondoda çekip Adana kebap harcımızı hazırlayalım. Evet, Adana kebabın yanına soğan salatasız olmaz tabii ki de. Biz 5 kişi olduğumuz için 5 tane soğandan bir soğan salatası hazırlayacağım. Soğan salatası için soğan, sumak, tuz, maydanoz ve limon kullanacağım. Ayrıca Adana kebabın lavaşlarını da kendim hazırlayacağım. Hamurumuzu mayaladım. 3 su bardağı un, 1 paket instant kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuzdan hazırladım. Ayrıca bayat ekmekleri de değerlendiriyorum. Islatıp onları da kullanıyorum ben. Onları da kattım. Yazın pek ekmek bizde tüketilmediği için bu şekilde değerlendiriyoruz. Garnitür olarak da biber, yeşil biber kullanacağız. Şimdi biberlerimizi çektik. Buraya alıp iç harcımızı yoğuralım. Ya biberlerimizi ve soğanımızı rondodan geçirdik. Kıymamız, pul biberimiz ve tuzumuzu da ilave edip bir güzel Adana kebap harcımızı yoğuruyoruz. Evet, Adana kıyma için soğan, kapya biber, pul biber, tuz ve kıymadan oluşan iç harcımızı hazırladık, yoğurduk. Serayla kapatıp buzdolabımızda dinlenmeye alacağız. Yarım saat olur, bir saat olur. Yiyeceğimiz zaman çöp şişlerimize parmak uçlarımızla şekil verip yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinde 240 derecelik fırında pişmeye gönderebiliriz. Evet. Kebaplarımız hazır. Tam 10 adet çıktı. Her bir kişi ikişer şiş yese rahat rahat doyumluk yeter. Şimdi biber de koymak istiyorum. Kebapların yanına, Adana kebabın yanına.
Biberlerimizi de koyalım şöyle. Biber de çok yakışır. Adana kebap fırınımızı 240 dereceye ayarladım. Şu an ısınıyor. Isındıktan sonra Adana kebabımızı fırına göndereceğiz. Evet, Adana kebabımız fırına gidiyor. 240 derecede pişmek üzere. Şimdi evet, şu güzelliği görüyorsunuz herhalde. Adana kebabımız pişti. Fırından dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Güzel kızarmışlar. Görüyorsunuz, yumuşacık. Tereyağlandı. Yumuşaklığını şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, bakın. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Önce biraz soğan salatası şöyle yayıyoruz. Daha sonra biberimizden alıyoruz. Şöyle ve en son Adana kebabımızı yatırıyoruz ve şu işlemi uyguluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı oldu. Şimdi şu kenarları alıp şu şekilde yumuşacık sarıyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz. Bir tane daha yapalım. Evet, biraz soğan salatası. Bu sefer de kırmızı biber alalım arzuya göre. Bakalım. Burasını da alalım. Çok güzel. Tam istediğim gibi oldu. Şu şekilde yerleştirdikten sonra gelelim Adana kebabımızı yerleştirmeye. Evet. Ne yapıyorduk? Şu şekilde kapatıp sevgiyle ve güç kullanarak <laughs> çekiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet başarılı.
Pardon, şöyle kenarları kapatıyorduk ve güzelce dürümümüzü sarıyoruz. Evet, afiyet olsun yiyenlere. Ben şalgam yaptım. Ev yapımı. Siz arzuya göre yanında içecek olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Evet, elhamdülillah. Evlilik yıl dönümü <laughs> hediyesi yapmayı düşünüyorum. Eşime sürpriz yapmayı. Allah'ım herkesin yuvasına sağlık, huzur ve mutluluk versin. Mutluluklarını daim etsin. İçinde de bizlerin. Evet, şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık. Afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğeni yaparak beni desteklerseniz memnun olurum. Hoşça kalın.